Arada fark var.
Eğitimlere zaten sen kendi katılabilirsin ama staj için şey yapman lazım işte. O linkten başvur. Ondan sonra süreci takip et. Mesela
Bunu indirmek istiyorum da Ahmet Ahmet hesapla
Direkt
Canva'dan A I diyorsunuz. Bakıyoruz. Gerçekmiş. Bir de sıfır.
Gerçeği elendik. İyi günler, kolay gelsin.
Üç oldu bu.
Gerçek. Gerçek.
Bu yapay zeka arkadaşlar.
Kapanmıyor akşama.
Yok yok.
Instagram'a katıl, yani takip edince direkt şey mi oluyor? Çekilişe katılıyorum.
Çekiş postumuz var orada şartlar.
Gerçek.
Bir. Gel. Önce Hocam merhaba. Getiririz.
Abi onu nasıl yapıyorsun?
Kanka kombosu bu adamın.
Sen hiçbir hafta spora gitmedin.
Yüzden bence devam etsin ya.
Şey gibi.
Evet Kadir, yine seni yerken çektim.
Her tarafı oynaması oldu.
Ben öyle yakalanmam.
Kanka içemiyorum, çok sıcak. Biraz
Yüzünüz çıkmıyor. Bir tek Ceren'in çıktı.
Gel tanıdık gel.